Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Fonksiyon Mantık Kümeler Fasikülü'nde yüz altı yüz sekizde bulunan mantığın son konu soru tipi dokuzuncu soru tipiyle karşınızdayız. Burada açık önerme, doğruluk kümesi, her ve bazı niceleyicileri hakkında sizlere bilgi vereceğiz değerli arkadaşlar. Bundan sonra altı tane karma testimiz, arkasından da kümelerle ilgili konu, soru tipleri ve karma testlerle fasikülümüzü bitirmiş olacağız. Açık önerme. Şimdi şöyle bir örnek veririm ben öğrencilere bunu anlatırken. X bir kuştur önermesi yazdık. X yerine kartal yazdığınızda bu bir doğru önermedir. Ama X yerine yılan yazdığınızda yılan bir kuştur dediğimizde bu bir yanlış önerme. İçinde en az bir değişken bulunan ve bu değişkenlere verilen değerlere doğru ya da yanlış olduğu belirlenen önermelere açık önerme denir ve P X ile gösterilir. Bir açık önermeyi doğrulayan elemanların kümesine de o açık önermenin doğruluk kümesi denir. Sağlayan elemanlar artık kimse. Bir A sayısı P X açık önermesinin doğruluk kümesinin elemanı ise P A'nın dengi bir, değilse P B'nin dengi sıfırdır. Şimdi bir de her ve bazı niceleyiciler var arkadaşlar. Ters A sembolünü biliyorsunuz. Bu bütün hepsi için geçerli olacak anlamında. Biz buna evrensel niceleyici diyoruz. Bazı niceleyicisi ise en az bir tanesi bile sağlası benim için yeterli anlamında. Biz buna da varlıksal niceleyici ve ters E ile gösteriyoruz. Bu her'in değili bazı, bazının değili her olarak da söyleyebiliriz. Şimdi aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Bazı x'ler için P X açık önermesinin değili her x P'nin değili x'tir. Evet, bazı her'e dönüşecek, P de P'nin değiline dönüşecek. Bu doğru. Her x P X açık önermesinin değili bazı x'ler P'nin değili x'tir. Doğru. Her bazıya dönüşmüş, P X de P'nin değili. P X eşittir x kare eşittir dokuz. X eleman z açık önermesi için P üç birdir. Evet, x kare dokuz yaptığımızda x üç ve eksi üç olacak. Bu üçlerden biri doğru. Yani biri vermek zorunda. P X Y, X ve Y doğal sayılar için X ile Y'nin çarpımı altıdır. Açık önermesinin doğruluk kümesi dört elemandır. Tabii ki doğal sayı demiş burada. X ile Y'nin altı olması bire altı, ikiye üç, üçe iki, altıya bir, dört elemanlı. Doğru. P bütün sayılar için demiş. Her x eleman reel sayı. Bütün reel sayıların kareleri sıfırdan büyüktür demiş. Ve bu önermenin dengi birdir demiş. Ama burada bir tane sayı bozar. Hangisi? sıfır. Sıfırın karesi sıfır olduğundan dolayı sıfır sıfırdan büyük değildir. Yanlış olan cevabın E seçeneği olduğunu da söyleyebiliriz. Her dediği için hepsinin sağlaması gerekirken sıfır sağlamadığı için sonuç yanlış oluyor.
P önermesi her x eleman z x sıfırdan küçük veya bazı x'ler bazı bazı x elemandır doğal sayılar için x eşittir iki önermesinin değili aşağıdakilerden hangisidir? Aslında bu P veya Q'nun değili demek. Neydi De Morgan kurallarına göre? P'nin değili ve Q'nun değili. O zaman ilk önermenin değilini alalım. Her'in değili bazı x eleman tam sayı. X küçüğün neydi? Sayıların üç durum vardı iki sayının. Büyük, küçük, eşit. Küçükse bunun değili büyük eşit olacak. Ve Q bazıyla başlamış. Her x eleman ne olacak? X eşit değildir iki olacak. Bu da doğru cevabın herhalde deniz seçeneği olduğunu görüyoruz. Bir kere V bağlacı olacağı için bunlar iptal. Sonra evet bazı her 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 okey. Bunlar zaten olmayacak. Cevap D'dir diyebiliriz. Gel bakalım iki. P X açık önermesi x doğal sayı iki x eksi bir küçük beş açık önermesi için P sıfır, P iki ve P yedi ifadelerin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdaki hangisidir? Ya yerine yazabilirsiniz ya da eşitliği çözebilirsiniz. Bunu karşıya attığımda altı olacak. ikiye böldüğümüzde x'imizin üçten küçük olduğu zaman doğal sayılarda sıfır, bir, iki için doğru ama diğer tüm doğal sayılar için yanlış. sıfır için bir, iki için bir ama yedi için sıfır olduğunu söyleyeceğiz. O da cevabın A seçeneği olduğunu bana söyleyecek. İsterseniz sıfır yazın. Eksi bir beşten küçük. ikiyi yazın üç beşten küçük ama yediyi yazdığınızda on üç beşten küçük değil. Bu şekilde de anlayabilirsin. Gelsin üç. P X açık önermesi iki x artı a eşittir yedi açık önermesi için P üç denktir bir olduğuna göre a değeri kaçtır? Yani x gördüğüm yere kaç yazacakmışım? üç. üç yazdığımda bu doğru oluyormuş. iki çarpı üç artı a eşittir yediden altı ile neyi toplarsam yedi olur? altıyı karşıya attığımda bir. Doğru cevap A seçeneği olur deriz. Ve konudaki son sorumuz. P önermesi üç faktöriyel eksi iki faktöriyel eşittir bir faktöriyel. Q önermesi en az bir doğal Q önermesi en az bir tam sayı için karekök x eşittir iki önermeleri veriliyor. P ve Q ise P veya Q köşeli parantez içerisinde ya da P ancak ve ancak Q bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir? üç faktöriyel bir iki üçün çarpımı altı. iki faktöriyel iki, bir faktöriyel bir. altı eksi iki bir eşit değil. O yüzden bunun dengi sıfır. En az bir tane tam sayı bul diyor. Evet dört bir tam sayı ve karekökü iki bu bir. Yazalım. sıfır ve bir ise sıfır veya bir Ya da sıfır ancak ve ancak bir. sıfır ve bir sıfır. sıfır ile başlıyorsa iseye bakmama gerek yok. Çünkü bir sıfır bir ise sıfır haricinde hepsi bir gelecek. Burası bir. Ya da sıfır ancak ve ancak bir de sıfır. Cevabın bir gelmesi lazım. Edirne sağlıyor ama diğerlerine şöyle bir hızlıca bakalım. P sıfırdı. P'nin değeri bir ve Q'nun değeri sıfır olduğu için yine sıfır. Q ise P demiş. bir ise sıfır. Tek sıfır durumu zaten. sıfır, sıfır. Cevap E seçeneği olacak deriz. Ve son soru tipimizin pekiştirme testine geldik. Her x tam sayısının karesi kendisinden büyüktür önermesinin sembolik mantık ile ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere tam sayı, her var. Her x eleman z karesi kendisinden büyüktür. İşte bu. Her x eleman z, x kare büyük x, doğru cevap B seçeneği olur deriz. Diğerlerinde zaten seçenekler uygun değiller. Gelsin iki. Her x eleman doğal sayı x büyük eşit sıfır ise bazı x doğal sayılar için x küçük sıfır önermesinin karşıt tersi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu P ise Q ise karşıt tersi Q'nun değili ise P'nin değili olacak. Bunun tersini alacağım. Her x eleman doğal sayı x küçüğün değili büyük eşit ise bu bazıya dönecek bazı doğal sayılar küçük eşitin büyük eşitin değili küçük olacak. Bu şekilde yazdığımızda doğru cevabın C seçeneğinde olduğunu görmüş oluyoruz değerli arkadaşlar. Gel bakalım üç. Evet, üçüncü sorumuza P X x bir doğal sayı üç küçüktür x kare küçüktür ondur. Açık önermesinin doğruluk kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Öyle bir doğal sayı bulacağım ki kareleri karesini aldığımda üç ile on arasında olacak. Hangi sayıların kareleri üç ile on arasında dediğimizde burada doğal sayı olarak iki ve üç sayılarından başka olmayacaktır. Çünkü ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz olduğundan doğru cevap A seçeneği olarak geldiğinde söylemiş olacağız. Hadi bakalım, sırada dört var. P, Q ve R önermesi için önermelerin doğru olduğu biliniyor. Buna göre üçgen, dörtgen ve yıldız yerine sırasıyla aşağıdaki niceleyicilerden hangileri yazılmalıdır? Şimdi arkadaşlar x eleman R'ymiş, kareleri kendisinden küçük. Kareleri kendisinden küçük olan sayılar sıfır ile kaç arasında? bir arasında. Bu da her kelimesi olmaz. Doğru olduğu biliniyormuş zaten. O zaman bunun bazı olması gerekecek. İlki bazı. X eleman doğal sayı demiş. Kareleri sıfırdan büyük demiş. Ben sadece sıfırın karesinin sıfır olduğunu biliyorum. Her yazarsam bu yanlış olur. O yüzden bu da bazı olacak. Çünkü sıfır her'i bozuyor. Burada x eleman z x artı üç bölü iki eşittir dört demiş. Burada x artı üç eşittir içler dışarı yaptığımda sekiz. X ne gelecek? beş. Sadece beş için doğru olan bir sistem. Yine bu da bazı olmak zorunda. Bütün tam sayılar için doğru değil. Doğru cevabın A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız.
Gelsin bakalım beş. P X x pozitiftir. Q X x tek sayıdır. R X x tam sayıdır. Açık önermeler için aşağıdaki önermelerden hangisinin doğruluk değeri birdir? P üç doğru pozitiftir ise Q iki yanlış, bir ise sıfır sıfır. Q bin dokuz yüz yedi tek sayıdır doğru ise R karekök iki tam sayıdır değil. Kök iki bir tam sayı değil. Bu da yanlış. Okey. P bir pozitiftir bir ya da aç parantez Q bir tek sayıdır bir ve R bir bir. Bu da bir ya da birden sıfır gelecek. Bu da değil. P eksi bir bölü üç pozitif değil sıfır veya Q eksi bir bölü üç tek sayı değil. Bu şekilde ise ne yapacağız arkadaşlar? R eksi bir bölü üç demiş orada. Eksi bir bölü üç bir tam sayı değil sıfır. sıfır ise sıfırın bir geldiğini, doğru cevap Denizli ama son seçeneğe de bakıyorum bir hata var mı diye. P bir bölü iki pozitif bir ve Q bir tek sayı bir. Ancak ve ancak R bir bölü iki tam sayı değil. Burada sıfır. bir ancak ve ancak sıfırın sıfır geldiğini de söylemiş olacağız. Gel bakalım altı. P önermesi her tam sayı iki ile tam bölünür. Q önermesi bazı tam sayılar üç ile tam bölünür. R önermesi her asal sayı pozitiftir önermeler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Her tam sayı iki ile tam bölünmüyor arkadaşlar. üç ikiye tam bölünmüyor. O yüzden bu her kelimesi olduğu için sıfır. Bazı tam sayılar üç ile tam bölünür. Evet, altı, dokuz gibi bir tane bile örnek vermem yeterli. Q bir. Her asal sayı pozitiftir. Doğru. Çünkü asal sayılar iki ve üç. Asal sayılar iki, üç, beş diye sadece pozitif doğal sayılardan oluşuyor. bir. Yazalım. İlkinde yazıyorum. sıfır ise bir denktir. bir ise sıfır. Burası bir, burası sıfır. Bu yanlış. sıfır ya da bir denktir. bir ya da bir demiş ama bu bir çıkarken bu sıfır çıkıyor. Yanlış. sıfır veya bir denktir. bir veya bir. Evet. Bu x'te bir geliyor veya da bir tane bir olması yeterli. Doğru cevap C seçeneği. sıfır ve bir denktir. bir ve bir demiş. Bu sıfır, bu bir geliyor. Yanlış. sıfır ancak ve ancak bir denktir demiş. bir ancak ve ancak bir. Bu sıfır, bu bir geliyor. Yanlış. Gelsin yedi. Her x eleman doğal sayı x sıfırdan küçük. Ancak ve ancak bazı doğal sayılar x sıfırdan büyük önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir? Bütün doğal sayılar sıfırdan küçük müdür? Değildir. Bütün doğal sayılar sıfır eşittir sıfırdan büyük olmak zorunda. Burası sıfır. Ancak ve ancak. En az bir tane doğal sayı sıfırdan büyük mü? Evet. bir. Bir tane bile yetiyor sonuçta. bir. Buranın cevabının sıfır gelmesi gerekiyor. En az bir tane doğal sayı sıfır eşittir sıfırdan büyük mü? Evet. Bütün doğal sayılar x küçük eşit sıfır demiş. Yanlış. O zaman cevabın A seçeneği geldiğini ne yapacağım? Söylemiş olacağım. Ama diğerlerine şöyle bir bakalım hızlıca.
Bütün doğal sayılar sıfırdan küçük sıfır ancak ve ancak demiş. Bütün doğal sayılar sıfırdan küçük eşit değil. sıfır, sıfır, bir gel- geliyor. Her x eleman doğal sayı x sıfırdan küçük sıfır ya da bazı doğal sayılar sıfırdan büyük doğru. sıfır ya da bir, bir geliyor. En az bir tane doğal sayı sıfırdan küçük. Hayır. Her x eleman doğal sayı sıfır, sıfır. Burada küçük bir hata olmuş arkadaşlar. Ben de soruları ilk defa çözüyorum. Daha önce fonksiyon ve kümeler kısmını çözmüştüm ama burada e, şunlar eşittir olacaklar. Diğer türlü burası da sıfır gelir. En az bir tane doğal sayı sıfırdan küçük ya da eşit. Evet, sıfır sağlıyor. bir ve bütün doğal sayılar sıfır eşit ya da sıfırdan büyük. Doğru. bir gelecek bunun sonucu. Şöyle. E şıkkında bütün doğal sayılar sıfırdan büyük veya eşit bir veya geri kalanına bakmam lazım. Burası da bir geliyor fark ettiyseniz. Doğru cevabın A seçeneği, yani sıfıra denk olanın sıfır olduğunu söyleyebiliyoruz. Gel bakalım sekiz. Matematik dersinde yapılan birinci sınavın notu A, ikinci sınavın notu B olmak üzere P X Y, A B eleman N, A artı B bölü iki büyük eşit elli açık önermesi tanımlanıyor. P A B denktir bir ise öğrenci dersi geçmekte. P A B denktir sıfır ise öğrenci dersten kalmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi matematik dersinden geçen bir öğrenciye ait ifade olabilir demiş. Zannedersem şu A ve B olacak tahminimce. A ve B olacak. Şunları silelim üstüne. Şimdi altmış otuz yaptığımızda burası altmış ile otuzun toplamı doksan bölü iki büyük eşit elli demiş. kırk beş elliden büyük değil. kırk yetmiş yaptığımızda kırk artı yetmiş bölü iki, evet bu elliden büyük eşit. Doğru cevap B seçeneği olacak. kırk beş otuz beş daha ne yapıyor? seksen yapıyor. Yarısı kırk. doksan yapıyor kırk beş. doksan yapıyor kırk beş. Doğru cevap B olacak. Şuradakiler de A B olarak gelmek zorunda. Gelsin dokuz. Sembolik mantık kullanarak verilen P X en az bir tam sayı için x sıfırdan büyük önermesinin sözel olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bazı tam sayılar sıfırdan büyüktür, yani pozitiftir. Doğru cevabın Edirne seçeneği geldiğini direkt söyleyebiliriz. Bazı tam sayılar sıfırdan büyük olması demek pozitif anlamına geliyor. Gel on. Sembolik mantık kullanarak verilen P X bazı doğal sayılar x küçük bir ise bütün tam sayılar x büyük eşit bir önermesinin değili aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi P ise Q'nun değilini alırken arkadaşlar önce bunu veya'ya çeviriyorduk. Veya'ya çevirirken P'nin değili veya Q, bir de değilini alacağım dışarıda. Değilin değili P veya V Q'nun değili olacak. P'yi aynen yazacağım.
Yani bazı x eleman doğal sayı x küçük bir ve Q'nun değilini alacağım. Her bazıya dönecek bazı tam sayılar x büyük eşitin olumsuzu küçüktür bir olacak değerli arkadaşlar. O da doğru cevabın A seçeneği geldiğini bana söylemiş olacak. İsenin olumsuzunu alırken tersiyle olumsuzu karıştırmayın. Onlar farklı şeyler. Olumsuzunu alırken bu şekilde yapmanız gerekiyor. Mantığın son konu soru tiplerinin son pekiştirme sorusuna. M ve N, M ve N birer gerçel sayı olmak üzere M çarpı N sıfırdan büyükse M büyük sıfır önermesinin değili aşağıdakilerden hangisidir? Aynı gene P ise Q'nun değilini alacağım. Bu da P'nin değili veya Q'nun değili. De Morgan yaptığımızda P ve Q'nun değili olmuş olacak. O zaman ilk aynen yazacağım. M çarpı N büyük sıfır ve M küçük eşittir sıfır olacak. O da doğru cevabın B seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. Evet sevgili gençler, mantığın dokuz soru tipini bitirdik. Şimdi zannedersem altı tane karma test var. Bu hafta içinde o testleri de sizler için çekip ekleyeceğim. Önümüzdeki haftada kümelerle son bölümümüze başlayacağız. Bay bay.